Aras Bulut İynemli Deha dizisinin erken final yapmasıyla proje anlamında boşta kaldı. Yetenekli oyuncunun yeni projesi için haberler ortaya çıktı bile. Hepsinden hızlıca bahsetmeden önce, eğer siz de Aras Bulut İynemli'yi seviyorsanız videoyu beğenebilirsiniz. Bu sayede sayımızı herkese göstermiş oluruz. Deha dizisinin 31. bölümünde erken final yapması özellikle dizinin sevenlerinden daha çok Aras Bulut'un sevenlerini üzdü. Onu ekranda görmeye çok alıştık ve oyunculuğu gerçekten paha biçilemez fakat Deha dizisi hikayesi ve senaryo ilerleyişi nedeniyle istediği reytingi alamadı ve final yaptı. Güncel olarak Aras Bulut'un son durumuyla ilgili haberler ortaya çıktı. Yeni projesi ne olacak? Başka bir diziye mi katılacak? Tüm soruların cevabını verdim. Deha bittikten hemen sonra Çukur filmi belli olmuştu. Dizinin film halini Amazon Prime platformunda izleyeceğiz. Aras Bulut'un ise o filmin çekimlerine hemen katıldığı konuşuluyordu. Fakat aldığımız bilgiye göre çekimlere Ağustos ayı içerisinde katılacak ve o kadar da uzun sürmeyecek. Setin süresi en fazla 60 gün olarak belirlendi. Ortalama 1,5 ay içinde Aras Bulut İynemli Çukur filminin çekimlerini bitirmiş olur. Dizi projesi olarak bomba bir diziye aday gösterildiğini söylemek lazım. Dizinin ismi Halef. Başrollerinde Akın Aközü, Erkan Kolçak Köstendil, Ercan Kesal gibi isimlerin yer aldığı dizide baş karakter olarak Akın Aközü var. Fakat Aras Bulut İynemli'nin bu rolü alması medyada fazlasıyla istendi. Hem eski kadrosuyla bir arada hem de tam ona yakışacak hikaye olduğundan diziyi reyting rekoruna götüreceğini herkes tahmin edebiliyor. Halef dizisinden biraz bahsedelim. Show TV, Çukur ve Üç Kuruş gibi aksiyon ve dram türündeki başarılarıyla tanınıyor. Halef'in de bu çizgide ilerleyeceğini söyleyelim. Dizi, Esenler Otogarı'nın kaotik atmosferini ekrana taşırken İstanbul'un sokaklarından çarpıcı görüntüler sunacak. Geniş kadrosuyla ön planda olup fazlasıyla tanınmış oyuncuları kadrosuna dahil etti. Bunun anlamı ise diziye harcanan maliyetin oldukça yüksek olduğu ve bu da ne kadar iddialı olduğunu bizlere göstermiş oluyor. Aras Bulut İynemli ile ilgili bir diğer haber ise Eşref Rüya'ya konuk oyuncu olarak geleceği oldu. Bu konu için net bir kesinlik veya yapımdan herhangi bir ses gelmedi. Hem maddi anlamda bu durumun zor olacağı için hem de eğer Aras Bulut konuk oyuncu olarak Eşref Rüya'ya geldikten sonra ayrılırken birçok izleyicinin tepki göstereceğinden zor gibi gözüküyor. Eğer Halef dizisinde Aras Bulut İynemli'yi görmezsek, sektörde konuşulanlara göre onun için özel olarak hazırlanacak yeni bir dizi planı da masada. Hatta bu diziye onun ismi verilebilir. Aras ya da tamamen farklı ama onun karakterini merkeze alan bir isimle tam anlamıyla bir aksiyon mafya dizisi olacak. Çukur'un senaristi Gökhan Horzum'un bu tarz bir proje üzerine çalıştığı uzun süredir konuşuluyor. Gökhan Horzum'un kafasında Eşref Rüya dizisinde Çağatay Ulusoy'un üstlendiği gibi ağır bir mafya karakteri var. Ancak bu kez karakter daha karanlık, daha içsel çatışmaları olan biri olacak.
Aras Bulut'un bu rolü adeta yaşaması, projeyi izleyiciyle duygusal bağ kuracak hale getirebilir. Ayrıca bu dizide İstanbul'un arka sokakları, eski mafya hesaplaşmaları ve psikolojik derinliği olan karakterler yer alacak. Aras Bulut'un sadece aksiyon değil, oyunculuk gücünü sergileyebileceği sahnelerle dolu bir senaryo yazılacağı konuşuluyor. Bu yüzden eğer Halef dizisi olmazsa Aras için yepyeni özgün bir başrol dizisinin hazırlandığını söylemek yanlış olmaz. Peki kimdir bu kadar çok proje için adı geçen Aras Bulut İynemli? Gelin, biraz da onun hayatına ve kariyerine yakından bakalım. Aras Bulut İynemli, 25 Ağustos 1990 tarihinde İstanbul'da doğdu. İstanbul Teknik Üniversitesi'nde uçak mühendisliği bölümünde okudu. Ancak daha öğrencilik yıllarında oyunculuğa olan ilgisi onu bambaşka bir yola sürükledi. Kameralarla tanışması bir reklam filmiyle oldu ama asıl çıkışını 2010 yılında yayınlanan Öyle Bir Geçer Zaman Ki dizisindeki Mete karakteriyle yaptı. Bu rol ona adeta ışık tuttu ve oyunculuk kariyerinde sağlam bir temel attı. 2013 yılında Muhteşem Yüzyıl dizisinde Şehzade Bayezid rolüyle izleyici karşısına çıktı ve tarihi bir karakteri canlandırarak ne kadar çok yönlü bir oyuncu olduğunu kanıtladı. Ancak Aras'ı gerçekten zirveye taşıyan yapım, hiç şüphesiz İçeride dizisiydi. Burada oynadığı Mert karakteriyle hem dramı hem aksiyonu başarıyla taşıdı. Ardından gelen Çukur dizisinde canlandırdığı Yamaç Koçovalı karakteri ise bir fenomen haline geldi. Çukur sadece bir dizi değil, bir dönemdi, bir kült haline geldi ve Aras Bulut İynemli o kültün tam merkezindeydi. Aras, Çukur dizisindeki performansıyla birçok ödül aldı. Bunların arasında Altın Kelebek'te kazandığı en iyi erkek oyuncu ödülü de var. Ayrıca hem eleştirmenlerden hem de halktan büyük takdir topladı. Onun oyunculuk başarısı sadece ağlatmakla ya da aksiyon sahnelerinde öne çıkmakla sınırlı değil. Bir karakterin ruh halini seyirciye geçirmekte gerçekten usta bir isim. 2022 yılında Atatürk'ü canlandırdığı dijital platform projesiyle de çok konuşuldu. Bu proje hem Aras için hem de Türk televizyonları için çok özel bir çalışmaydı. Bu rol ona olan saygıyı bir kat daha artırdı çünkü böyle büyük bir karakteri canlandırmak ciddi sorumluluk isterdi. Aras Bulut İynemli, sadece yakışıklı ve yetenekli bir oyuncu değil, aynı zamanda işine tutkuyla bağlı biri. Oyunculuk onun için sadece bir meslek değil, bir yaşam biçimi. Rolüne hazırlanırken karakterin geçmişini, ruhunu, duygularını incelikle analiz ediyor. Bu yüzden her projede bambaşka biri gibi karşımıza çıkıyor. Bugün Aras'ın ismi geçtiğinde insanlar merakla yeni projesi ne olacak diye soruyor. Çünkü biliyorlar ki onun olduğu her işte kalite, emek ve duygu var. Deha dizisi ise hem hikayesinden dolayı hem de senaryo akışından dolayı istediğini izleyiciye maalesef veremedi. Yani bu durum en çok Aras Bulut İynemli sevenlerini üzdü.
Kendisi adeta tek başına dev kadro olarak Deha'da her şeyini ortaya koydu. Fakat dizideki yanlış oyuncu tercihleri ve hikayenin sürekli aynı seride ilerlemesi finalini getirdi. Aras Bulut İynemli şimdilik Halef dizisi ya da onun yerine gelebilecek sürpriz dizi projeleriyle adından söz ettiriyor. Ama hangi projede olursa olsun Aras Bulut İynemli'yi yeniden ekranlarda görmek izleyiciler için büyük bir heyecan olacak. Sizin de düşüncelerinizi yorumlara bekliyorum dostlarım. Aras Bulut İynemli ile ilgili gelişmeler, yeni haberler oldukça videolar paylaşmaya devam edeceğim. Bildirimleri açıp beklemede kalın. Görüşmek üzere, hoşça kalın.